Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Aykut. Bugün sizlerle tekrardan World War Z'nin 6. bölümünü çekiyoruz. Geçen serileri çok beğenmişsiniz. Aynı şekilde devam edersek çok güzel olur. Şimdiden kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hiç uzatmadan direkt videoya geçiyorum. İyi seyirler.
It's military.
Niye duruyoruz gerizekalı?
Oğlum bir de Cumali Koçovalı var. Dur dur. Dur, tabanca almam lazım ha. Nerede?
Evet.
E sen niye beni takip ediyorsun? Aman evladım.
Cumali abi. Çocukluğumuzun Cumali abisi.
They're dead either way.
Oğlum nereden sıçacaklar? Ha, yol varmış ya burada. Vay amına kodum ne?
Sen neyi sıçıyor?
Ya da niye buradan gidiyorsun? Efendim lider sensin yani, o yüzden oluyor.
Ya Efe mi lider?
İstersen ESC'den durdurup.
Amına koyayım, hangi günlere kaldık ha?
Ananın gününe lan.
Ahmet!
Yo, Aykut mu lider?
Cumali Koçovalı Ahmet Yüksel'e karşı.
Aykut lider.
Bakalım kim kazanacak. Cumali Koçovalı Ahmet Yüksel'e sikti.
Ananı sikim o ne?
O ne lan RPG? Senin var ya ananı bir bulurum. Sana o pompalıyı salan Aykut'un ben amına koyayım, tamam mı? Orospu evladı senin. Geber amına koydum çocuğu.
Ben de anlamına koyayım.
Amına koyayım, bu orada yol mu varmış?
We're alone.
Salak mısınız oğlum siz?
Gelin lan buraya.
Köpek çağırıyor sanki pezevenk he.
Oğlum Aykut'muş lan lider.
Ben mi?
Quiet.
Ben lider olmak için doğmuşum
Ha.
We can sneak through.
zaten.
NPC'sini kovalıyor. Osman bu Efe bütün silahları çökmüş.
Yani ne çökeceğim amına koyayım.
Cumali abim.
Bir tane silah aldıysam ne olayım?
Arap olayım.
Ne o?
Arapsın zaten ama.
Bir şeyler geliyor. Ne lan bu? Gençler gençler atın.
Şey bağırıyor ama.
Sergey'e yardım abi.
Efem aç kapıyı.
Aç kapıyı gardiyan. Ya Aykut kurtar Aykut.
Ne oldu?
Aykut.
Kalk kalk. Gencecik adamsın.
Oğlum zombi beni kurtardı lan. Sizin gibi takımın amına koyayım.
Ben kurtardım geri zekalı. O kimin ya bu? Kimin kurtardığına bak.
I don't like this. Someone's
Efendim.
Ananı bak.
here.
Beyler yardım. Beyler dibinizde. Cumali Koçovalı.
Kalk Arif'im. Cumali abi geliyor.
Give me a second.
Abi bot yine düştü ya.
Not rally before we move on.
Ahmet Yüksel mi? Yok değilmiş.
Benim karakterin ağzında maske var amına koyayım. Hayvan gibi duman istiyor. Benim abi.
Watch it!
Buhar istiyor. Ne oluyor?
I found the exit.
Ay,
Toplanın. Oo M4.
Yemin et.
Vallahi.
hop.
It's locked. The code is on the wall.
Ne oluyor sana?
Tamam.
Aa, yok.
Bana ne oluyor? Bana hiçbir şey sikim olmuyor.
Kim oğlum? Bu nasıl geldi bu?
Ben M4'ümü buldum beyler.
I'm going to try the code.
Cumali Koçovalı gel.
Bir ben silah bulamadım ama.
Aha! Banka soyuluyor.
Code is right, but the panel says zone faults.
Kim bastı onu?
System's locked for 2 minutes.
Burada ne bir şey çıkmayacak galiba. O ne lan, o RPG mi? Vallahi RPG.
Aha.
Beyler iyi bir şey gelmiyor sanki.
Aha. 10 10'u 10.
Amına ke.
Neredeler? Hallettim. Bir dakika beyler.
I need meds.
Ben bir geçeyim.
Now.
Nereden geliyorlar? Gelmiyor bunlar.
My God, I'm good.
Anlama.
We need to find the sensors and disable them. My hands are shaking.
Aç kapıyı Arif'im.
Bir ses var.
O ne lan?
Lan.
O ne oğlum çocuğu nasıl?
Oo güzel şarkı.
Beyler mermi yeri var mı mermi? Abi Cumali Koçovalı'nın teknolojiler arası pek iyi değildir ki.
Sensors off, but the damn system locked up again.
Burada kit var ha. Aykut bir can bas da kit al.
Oo beyler burada güzel bir silah var, almak isteyen varsa Efe gel gel.
Aykut burada kit var kit.
Kanka.
Gitmeye alırım ben. Yok ben de kit var. Beyler geliyor beyler beyler beyler.
Lan bas lan.
Ben medkit bana verin lan.
Beyler.
Nerede kit?
Gel gel arkamda.
Aldın ya oğlum.
O ben aldım da o bendeydi.
My God, I'm good.
Ben bıraktım onu kanka. Şurada şey silahı var. Beyler almak isterseniz alın.
Ne oluyor lan? Abi bizim acilen bir aha. Bizim acilen bir rokete ihtiyacımız var. Ahmet Yüksel geliyor, sesi çok gür. Arif sen oraya bak, ben aşağı çıkıyorum.
Knocking them down.
Beyler sıçtık.
Sensor power down, but it triggered another lockout.
Oğlum bu sniper çok iyiymiş lan. Sınırsız mermisi var. Herkes tek atıyor bunu. 30 mermisi var oğlum sniper'ın.
Key? What is she talking about?
Beyler bir yardım. Beyler.
Dur bir dakika.
Silah var burada. Gelin koşun.
They're all over me!
Oğlum bir gelin lan.
Amına koyayım dur dur ben de şaşırırım şu an.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
My God.
Hay ananı sikeyim gene tükürdü suratıma ya.
Efe gel gel, burada çok güzel bir silah var. Al.
Ya sikerim ama.
Kanka.
Aa öldüm ben kanka, beni kurtarmaz lazım.
Arif bu patlayan silah senin mi kanka tekli?
Hayır.
Ben ölüyorum, doğacağım bak. Acil gelmeniz lazım.
Kanka dur.
Aha. Zombi Cumali Koçovalı geliyor. Ya abi M4'üm gittiyse vallahi söverim ya.
Gel gel burada var M4'ün. Gitmez de silah.
Ahmet geldi.
Ahmet değil bu, mutant Ahmet amına koyayım. Efe patlayan Efe senin silahdan bulmuşlar.
Aa, Arif vereyim istiyorsan kullanacaksan. Kullanacaksın mı?
Dur kanka ölmek istemiyorum şu an. Şu an tek derdim ölmemek.
Ananı.
Evet.
<laughs>
Derken.
Ben indirmiş olabilirim Arif.
Ne o senin elindeki?
Ha seninki.
Senin o silah var ya patlayan, onu vereyim mi?
Sen M4 mü buldun lan Arif?
Yo. Al ben sana al bıraktım Efe buraya.
Gel ben M4. Tamam. Tamam.
Aa vallahi gitti sizler, çok söveceğim.
O benim.
Al bebeğim.
Of kit.
Aa gitmemiş.
Çok güzel.
Sevindin mi aşkım?
Çok.
Yes, tamam.
I don't think we're alone.
Aa beyler. Beyler bir yardım.
Watch out! Creeper! Got it!
İçeride şey var lan, sniper var. Alsana Efe onun şeyini. Ha senin silahın. Var mı zaten?
Patlayan mı? Ben kanka şeyi bırak.
Knocking them down!
Oha! Ne yaptınız oğlum öyle?
Çık abi müzeden. Müzeden çıkın. Müzeden çıkın.
Mermi mermi mermi.
Nereden çıkacağız?
Yoldan.
Ha.
Kapıdan.
Çıkış yapıyoruz.
Kafadan sallayan nerede? Bana bir mermi reload yeri lazım. Ki
Gel yanımda.
buldum buldum. Gel Aykut.
Lan!
GTA 5 2 soygunu gibi.
Kanka çıkıyoruz, müzeden çıkıyoruz aynen. Geldiğimiz yolda geri gidiyoruz.
Oğlum GTA 5 soygunu gibi lan. Beyler fareler var. Dikkat edin.
Ananı avradını kanka, bana bir yardım etmeniz lazım acilen.
Kanka biz bayağı uzaktayız.
Kanka sen nerede oldun?
Biz müzenin dışından bayağı ilerledik. Sen öleceksin mecbur bir daha bize şey yapacaksın. Ya da spawn olursun şimdi ileriye.
Al işte.
Evet bence de oldu.
Aa doldu mu?
Dediğimiz gibi de oldu.
Aynen.
Defenses!
Ne oldu dayı?
Şuraya kuruyorum taretleri.
The ice is breaking. Let's grab her.
Ha biz buraya savunacağız büyük ihtimal aynen. Yukarıdan bir
Aynen.
Kanka
yerlerden birileri gelecek.
Oldu.
baksana 6 tane taret diyor amına koyayım. Anasını ama ne gelecek?
Just great.
Kanka bilmiyorum da çok fena bir şey geleceği belli. Hazırlıklı olun.
Bayağı taşaklı bir şey gelecek hatta.
Hem de ne taş. Bak bak burada bir şey, mermi şeyi var burada.
Şu ilerideki kutuya gidiyorum.
Arkadan da geldi. Evet.
Ha defans kit.
Al tamam.
Tamam.
Tamam buradalar.
Onu nereye kuracağım ben defans kitimi?
They're gone.
Mortarlar falan da var da kanka gene kurtaracak mı bilmiyorum.
Tam bir dakikamız var ve 1,5 dakikamız var. 1,5 dakika dayanacağız.
Oo ben mortarın başına dururum.
Kanka Begin Battle diyor. Daha başlatayım mı?
Yok yok.
Başlatma dur.
Ha.
Beyler burada pompalı var, alsanıza. Aykut gel al.
Dur.
Üçüncü silah olarak.
Nerede?
Burada gel.
Kanka ben bir tane bir şey kiti buldum ama onu nereye kuracağım?
Nerede lan? Sen neredesin amına koyayım? Ben seni göremiyorum. Ha.
Bak geliyorlar.
Ne oluyor oğlum?
Onlar erkenden geliyor. Ne iş abi? Gençler sürenin öncesine gelin.
Daha başlatmadık ki şeyi.
Ben şunu alayım.
Evet.
Aa kiti kuracağım yeri gördüm.
Gençler siz erken paydos ettiniz bakalım.
Ay. Bir de bak oldu ama.
Yukarıdaki ibneyi indirsenize. Tamam defans kitini kurdum.
Give me a second.
Kanka geliyorlar.
Aha Ahmet çıksa geliyor. O pompalıyı döşedim kafasına. Dur bekle sıkıyorum. Al amına koydum sen. Aa yemedi lan.
Ay.
Kanka Begin Battle diyor ya. Ben ona başlatıyorum ya.
Oğlum zaten başlayacak şimdi 6 saniye saat ananı sikim oluyor.
Başlat.
Ha başlattım.
Ha, iti açıyorum ağzında. Nereden geliyorlar?
Bilmiyorum. Şimdi öğreneceğiz.
Helikopteri kur. Kanka buralar fena karışık.
Şu karşıdan. Aha geliyor. Karşıdan geliyorlar. Arif senin oradan geliyorlar Arif.
Beyler, beyler.
Ne oldu lan?
Yardım edin.
Ulan bok mu vardı da oradan gidiyorlar?
Kanka taret buldum, taret buldum, taret buldum.
Ha.
Enough is enough.
Taretin başla.
Knocking them down.
Salın abi beni bir.
Patch me up.
Gel gel gel.
Arif onu ateşle lan.
For God's sake, keep them back.
Ahmet'im gelir.
O bombalı şeyi bir ateşle.
Kanka ben buraya deşiyorum bekle.
Beyler. Ya Ahmet sen siktir git Cumali Koçovalı'la karşında.
Kanka helikopteri koruyun, helikopteri koruyun.
Koş koş helikopterin dibine koş. Tamam aldım ben helikopteri.
Ben düştüm beyler.
Ahmet geldi. Ay, yok canlı bombaymış.
Basayım artık gitti. Güzel. Botu kaldıracağım.
O adamı kurtarsanıza.
Öyle yapacağım. Kalk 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 kalk. Lan yanlış yaptım.
Kimde şey yok? Kit bas Aykut.
Bastım.
Arkadan geldi botlar.
Aha Ahmet gel.
Burada daha kit varmış lan. Beyler buradan geliyorlar.
Ha, geliyor adamlar.
Beyler otomatik taretin mermisini unutmayın. Yenilemek gerekiyor. Sarı olanı görün hemen yenileyin.
Tamam.
Oo. Beyler bir tabanca buldum.
Mermi değiştirmem lazım.
Rene.
Yaşadık beyler. Grenade tabanca buldum ve mermisi yenilenebiliyor.
Aha.
Var ya şu ileriden bir kıyamet gelecek şu köprünün oradan.
Bir elamet geliyor.
Aha. Aha geliyor. Vallahi geliyor.
Gene ama ağzını ben.
Vallahi.
Buraya gelsinler de bir.
<laughs>
Ananı avradını ne geliyor? Arkadan da mı gelen var?
Bakıyorum da yok herhalde. Evet sadece bırak. Yapıştırın gencolar.
Aha mortar piti geçiyor.
I need medicine.
Ahmet. Ahmet öldü.
Ahmet yaptı aşağıda.
O zaman Cumali Koçovalı mevzuda. Rambo Cumali. Arif tahtayı getir oğlum.
O bomba atar çok iyi lan.
Come on, meat sacks.
Bomba atarla yapıştıralım beyler.
God, I'm good.
Bu sarmadı ya. Şunda sıra.
Oğlum bu AK'ymiş.
Kim paket oldu? Bizden biri paket oldu.
Rambo Cumali her zaman kazanır.
Gençler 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 gençler. 2 dakika kit basmam lazım.
Mermi de şuna mermilerini koyun.
Vurma. Koyacağım. Önünde bak. Çek çık çık.
It's a screamer!
Aykut arkanda bağıran var.
Evet bağır. Ananı kanka kanka kanka. Kanka arkanız.
Thank you.
Geldi. Bek aldım.
Kanka nereden geliyor öyle ya?
Rambo Cumali.
Tamam aldım. Arkan Efe.
Mermi değiştirmem lazım.
Okey.
Ön taraftan geliyor. Abi bizim adamlar geldi.
Ne?
Bak bizim reisler geldi.
Gelmeyeydiniz ya.
Allah şükür hiç gelmeseydiniz ya biz burada oyalanırdık bir iki günde. Kuzey Kutbu'nda savaşıyoruz amına koyayım şuna bak.
Geminin ucunda dursanıza. Heh, Efe sen de orada dur.
Totem alacağım.
Supplies and head to the church.
Slovakya'dayız amına.
Ana olsun.
Come with us.
I need to find our team.
Red Square is no man's land. We'd never make it.
Ayaklarım kasıldı.
There is a chance. I cannot leave them to die. Father, you're a good man.
Abi senin o 37,5 numara ayağını yiyeyim ben.
Ya 37 ama 45.
And you're a smart man, but you're lost.
Seninki de 40.
45 mi? Ne diyorsun lan?
Siktir git 45 numara ayakkabı mı? Gerçi ben de 44 giyiyorum ama.
Siktir git amına, ciddi misin?
Yok lan 43 giyiyor.
Ben 44 giyiyorum.
Ben amına.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.